Merhaba, ben Lise Sosyal Bilimler Zümre Başkanı Hicran Uludere. Yeni sezonda sosyal bilimlerin zengin dünyasında öğrencilerimize rehberlik etmek için yeniden bir aradayız. Sosyal bilimler dünyayı anlamalarını, toplumsal sorumluluklarını kavramalarını sağlayan önemli bir alandır. Bu yıl öğrencilerimizin analitik düşünme ve eleştirel bakış açılarını geliştirmek için birlikte çalışacağız.
Merhaba, ben Lise Edebiyat Zümre Başkanı Seda Çolak. Bu sezonda edebiyatın derinliklerine birlikte inmenin heyecanını yaşıyoruz. Edebiyat öğrencilerimize kelimelerle dünyayı anlama ve duygularını daha iyi ifade etmelerine olanak tanıyan bir alan. Bu yıl onların edebi düşünce becerilerini geliştirirken aynı zamanda kültürel mirasımızı da daha yakından tanımaları için hep birlikte çalışacağız.
Merhaba, ben Lise Matematik Zümre Başkanı Ramazan İşbilir. Öğrencilerimize matematiğin evrensel dilini öğretmek için yeniden bir aradayız. Matematik, düşünce biçimini şekillendiren, problem çözme yeteneğini geliştiren temel bir disiplindir. Bu yıl da öğrencilerimize bu güçlü becerileri kazandırmak için hep birlikte çalışacağız.
Merhaba, ben Lise Fen Bilimleri Zümre Başkanı Ayşe Seda Kartal. Fen bilimlerinin heyecanını öğrencilerimize aşılamak için yeniden bir aradayız. Bilim, merak ve keşif dolu bir yolculuğun kapılarını aralıyor. Bu yıl öğrencilerimizin bilimsel düşünme becerilerini geliştirmek ve onları geleceğe hazırlamak için birlikte çalışacağız.